Ve Kur'an'da sadece Yûnus suresinin yüzüncü ayetinde geçen bir cümle var. Bir sadece burada geçiyor. Başka yerde yok.
Nedir hocam?
Önemine binaen onu da söyleyip toparlamış olayım. Yûnus suresinin yüzüncü ayetinde akılla alakalı bir ifade vardır. Allah der ki ve yec'alu-rricse alellezine la ya'kilun. Allah aklını çalıştırmayanların üzerine pislik yağdırır. Aklını çalıştırmayan adamı Allah adam diye kabul etmiyor. Onun için kültürümüzde şöyle bir ifade vardır. Men la akle lehu la dine lehu. Aklı olmayanın dini de yoktur. Şimdi mesela din anlatanlar şunu söylüyorlar rahatlıkla. Nasıl bunu söylüyorlar anlamıyorum. Din akıl işi değil. Ne işi peki? Din aklın ürünü değildir, insan aklının. Ama bu din akıllı adamlara hitap etsin diye gelmiştir. Akılsız adamın dini olmaz. Bu dini hakikatler akılla anlaşılacak, akılla kabul edilecektir. Biz aklımızı kullanmaya mecburuz. Kullanılmayan aklı da Allah varsaymıyor zaten.
Evet.
Dolayısıyla aklını kullanmayan dini hakikatlerle arasına mesafe koyan demektir. Dolayısıyla böyle bu din akıl dini değil, bal gibi akıl dinidir. Çünkü akılla anlaşılır bu. Ama bu din aklın idrak edemeyeceği boyutları yok mudur? Vardır tabii, bu matematik değil. Bunun aklı aşan yönleri de vardır. Mesela melek kavramını kolayına anlayamayabilirsiniz. Mesela ahiret, gayba iman diye bir tarafı vardır bu dinin. Gayba iman, Allah'ın zatına insanlar iman ederler. Kıyamet gününe iman ederler, ahirete iman ederler. Cennete, cehenneme, hesaba iman edenler, mizana, teraziye iman edenler ederler. Bunlar imanın yani gaybla alakalı boyutudur. Ama bunların Kur'an'daki sayısı böyle yüzlerle, binlerle ifade edilmiyor. Kur'an'ın diğer hükümleri birebir akılla algılanabilecek hükümlerdir ve dolayısıyla aklını kullanmamak din adına çok büyük bir kayıptır, büyük bir ziyandır. Biz, biz akılcı değil, akıllı insanlar olarak yaşamak durumundayız.
Hocam bugün böyle noktalayalım.
Yûnus suresinin yüzüncü ayeti Müslümanların aklını kullanmalarını onlara ödev olarak veriyor. Aksi takdirde bir felaketin habercisi olacağını da beyan buyuruyor Yüce Allah.
Çok teşekkür ederiz hocam bu akşamda.
Ben teşekkür ederim.
Vahiy'den.